Her gün içlerinde yaşadığımız, çalıştığımız, seyahat ettiğimiz binaların, tünellerin, hatta verilerimizi saklayan merkezlerin duvarlarının ardında bizi koruyan ama bizim hiç fark etmediğimiz bir dünya var. Bu, modern yangın güvenliğinin gizli ve inanılmaz derecede gelişmiş mühendislik dünyası. Peki, binalarımız bizi alevlerin o yıkıcı gücünden nasıl bir ordu gibi koruyor? Gelin bu görünmez savaşın ardındaki mühendislik harikalarına şöyle bir yakından bakalım. Bu soru hepimizin bir an durup düşünmesini gerektiriyor. Çünkü bir yangın öyle yavaş yavaş yayılan bir tehlike değil. Kontrolü kaybettiğiniz anda saniyeler içinde bir felakete dönüşme potansiyeline sahip. Peki ama bu nasıl bu kadar hızlı oluyor? İşte bu formül yangın mühendislerinin kullandığı o meşhur T kare modeli. Yangının doğrusal değil, katlanarak büyüdüğünü gösteriyor. Yani basitçe anlatmak gerekirse bir yangının ilk dakikada ortaya çıkardığı enerji ikinci dakikada dört katına, üçüncü dakikada ise dokuz katına fırlayabiliyor. Formüldeki A katsayısı da yangının ne kadar hızlı büyüyeceğini belirliyor. İşte bu yüzden saniyeler bile inanılmaz derecede hayati. Yangın bu üstel büyümesini sürdürdüğünde ani parlama ya da İngilizce adıyla flashover denen o kritik eşiğe ulaşıyor. Bu öyle bir an ki odadaki sıcaklık o kadar yükseliyor ki her şey, ama aklınıza gelebilecek her şey bir anda alev alıyor. İşte bütün modern yangın güvenlik sistemlerinin asıl amacı bu felaket anının yaşanmasını engellemek. Peki bu savaşı nasıl kazanıyoruz? İşte ilk savunma hattımız, binalarımızın yapısına doğrudan entegre edilmiş pasif sistemler. Yani biz farkında bile olmadan yirmi dört saat görev başında olan sessiz koruyucular. Mesela bir binanın iskeletini düşünün, korumasız çelik, yüksek sıcaklıkta taşıma kapasitesini çok çabuk kaybederken beton gibi malzemeler yapısal bütünlüğünü çok daha uzun süre koruyabiliyor. İşte bu malzeme farkı bize tahliye için gereken o paha biçilmez dakikaları kazandırıyor. Peki bir malzemenin yangına karşı ne kadar dayanıklı olduğunu nereden biliyoruz? Cevap, işte bu fotoğraftaki gibi zorlu testlerde gizli. Malzemeler özel fırınlarda standartlara uygun şekilde ateşe tutuluyor ve dayanıklılık dereceleri tamamen bilimsel olarak belirleniyor. Ama hepsi bu kadar değil tabii. Pasif koruma dediğimiz şey duvarlara sürülen özel boyalardan, alevin yayılmasını engelleyen özel kablolara, duvar geçişlerindeki boşlukları kapatan macunlardan, yangının belirli bir alanda hapsetmek için tasarlanmış yangın duvarlarına kadar uzanan, adeta bir yapbozun parçaları gibi çalışan karmaşık bir sistem. Pasif önlemlerin yetersiz kaldığı ya da aşıldığı durumlarda ise ikinci bir savunma katmanı devreye giriyor. Bir yangın algılandığı anda otomatik olarak harekete geçen aktif sistemler. Şimdi suyun değerli ekipmanlara veya belgelere zarar verebileceği yerleri düşünün. Mesela bir müze, bir arşiv ya da bir veri merkezi. İşte bu tabloda gördüğümüz özel gazlar tam da bu noktada devreye giriyor. Farklı türleri olsa da hepsi aynı temel prensiple çalışıyor. Ortamdaki oksijeni azaltarak yangını boğmak ve bunu saniyeler içinde geride hiçbir kalıntı bırakmadan yapmak.
Bu sistemlerin neden bu kadar kritik olduğunu aslında bu alıntı mükemmel bir şekilde özetliyor. Çünkü veri merkezleri ya da arşivler gibi yerlerde yangından sonra oluşacak hasarı önlemek en az yangını söndürmek kadar önemli. Burada ise daha da ileri bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Oksijen azaltma sistemleri yangınla savaşmak yerine onun hiç başlamasını engelliyor. Nasıl mı? Ortamdaki oksijen seviyesini insanların nefes alabileceği ama alevlerin tutuşamayacağı o kritik seviyeye düşürmek için sürekli olarak nitrojenle seyreltiyor. Bu, kelimenin tam anlamıyla aktif bir yangın önleme yöntemi. Peki, tüm bu teknolojinin, bu inanılmaz mühendisliğin ardındaki asıl amaç ne? Elbette insan hayatını, ekonomiyi ve toplum için hayati önem taşıyan altyapıyı korumak. Şimdi ekranda tek bir sayı görüyorsunuz, yüzde dokuz virgül bir. Küçük bir rakam gibi duruyor olabilir ama birazdan göreceksiniz ki aslında çok büyük ve endişe verici bir gerçeği temsil ediyor. İşte o sayının anlamı. Bir rapora göre İstanbul'da yangın çıkan binaların sadece yüzde dokuz virgül biri sigortalıymış. Bu oran yangın riskinin ekonomik boyutunun ne kadar hafife alındığını gösteriyor ve modern yangın güvenliğinin sadece canları değil, aynı zamanda ekonomiyi ve insanların geleceğini de nasıl koruduğunun bir kanıtı. Peki ya tüneller gibi kaçışın zor, dumanın ise saniyeler içinde ölümcül hale geldiği kapalı alanlar? Buraları korumak bambaşka zorluklar içeriyor. Mesela Manş Tüneli gibi yerlerde yangını bastırmak ve insanlara bir kaçış koridoru açmak için yüksek basınçlı su sisi gibi çok özel mühendislik çözümleri kullanılıyor. Sonuç olarak yangın güvenliğinin tek bir çözümden ibaret olmadığını anlamamız çok önemli. Bu, birbiriyle entegre çalışan, çok katmanlı, adeta bir sistemler sistemi. Bu katmanları şöyle özetleyebiliriz. Birincisi, proaktif tedbirler ve bakımla yangının hiç çıkmamasını hedefleyen önleme. İkincisi, binanın kendi yapısıyla sağladığı pasif koruma. Üçüncüsü, bir sorun olduğunda saniyeler içinde haber veren algılama sistemleri. Dördüncüsü, yangına anında müdahale eden söndürme sistemleri. Ve beşincisi, bütün bu sistemlerin bize en değerli şeyi, yani güvenli bir şekilde tahliye için zamanı kazandırması. Teknolojimiz geliştikçe yangın riskleri de değişiyor, daha karmaşık hale geliyor. Bu analiz de bizi şu önemli soruyla baş başa bırakıyor. Sürekli gelişen bu tehdide karşı her zaman bir adım önde kalmayı başarabilecek miyiz?